Kolay gelsin. Tebrik ediyoruz. Hadi başarılar diliyoruz. Ülkemizin her köşesinden sporcularımız var. Bu kahramanların, bu başarılı şampiyonların biraz önce tanıştık. Kahraman anneleri var, eşleri var, çocukları var. Ben sizleri bu güzel şehirde ağırlamaktan, burada güzel bir, zevkli bir ortam oluşturmandan dolayı hepinize çok teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizdesiniz. Başkanımız burada.
Kadınlarımız için.